Merhaba arkadaşlar, Gamze Hoca ile Kimya Dersi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç dört beş Yayınları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı T Y T Kimya Denemesi çözeceğiz. İçinde otuz adet deneme var. Bu arada Bülent Hocama da emeği için teşekkür ederim. Şimdi birinci denemeyle başlayalım. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Birinci sorumuz, bir boya fabrikasında çalışan kimyager boyanın bileşenlerine ayrılarak bileşenlerin miktarının ve cinsinin belirlenmesiyle ilgili görevdedir. Buna göre bu kimyager kimyanın hangi disiplinde uzmanlaşmış olmalıdır diyor. Şimdi dikkat etmemiz gereken şey bileşenlerinin miktarının ve cinsinin belirlenmesi diyor. Hatırlayalım, analitik kimyada ne vardı? Nicel ve nitel analiz vardı. Yani miktar arıyorsak bu nicel analiz. Eğer cinsini, içerisindeki bileşenleri arıyorsak bu ise nitel analizdi. O yüzden cevabımız analitik kimya. İkinci soruya geçiyoruz. Periyodik sistemin A gruplarında ve aynı periyotta olduğu bilinen X, Y ve Z elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri verilmiş. Buna göre diyor X, Y ve Z elementlerinin atom numaraları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bize bir şey verilmiş, diyor ki A gruplarında ve aynı periyotta. Bunu mutlaka yıldızlıyorsunuz. Neden yıldızlıyoruz? Çünkü daha sonra gözden kaçabiliyor bu bilgiler. Bu bilgiyi gözden kaçırmamak için yıldızladık. Şimdi tabloya gelecek olursak, e, iyonlaşma enerjisi sorularında üç tip soru tipi var. Bir grafikli sorularımız var. Bir e, kıyaslamalı sorular var. Bir de böyle tablolu sorular var. Şimdi baktığımızda e, tabloyu peki nasıl okuyacağız? Şöyle ki iyonlaşma enerjisi dediğimiz şey gaz halindeki bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerji. Şimdi kaç tane elektronu varsa bu kadar iyonlaşma enerjisi vardır diyebiliriz. Mesela X'e baktığınızda dördüncü bir iyonlaşma enerjisi yok. Bu şu demek, X'in zaten üç tane elektronu var demek. Daha fazla elektronu yok. E, biliyorsunuz ki nötr haldeki bir atomun elektron sayısı proton sayısına, zaten proton sayısı da atom numarasına eşittir. Yani bu aynı zamanda X elementinin nesi olacak? Atom numarası olacak. Peki grupları nasıl bulacağız? Şöyle aradaki kat oranına bakacağız. Yani birinci iyonlaşmadan ikiye ya da ikiden üçe. Yani arada her bir elektron koparıldığında aradaki enerji farkının en az üç buçuk dört kat olması gerekiyor. Bundan diyelim ki bizim baktığımız tabloda yok. Daha düşük, mesela arada bir buçuk kat gibi bir oran var. O zaman şunu söyleyebiliriz. Mesela bize burada dörde kadar mı vermiş? Demek ki benim bir A, iki A ve üç A'da elementlerim bulunmayacak. Yani bundan sonraki gruplarda elementlerim bulunacak demek. Şimdi biz baktığımızda X için bakarsak Birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisi arasındaki kat oranını görebiliyorsunuz. O yüzden de burada buraya bir A diyebiliriz. Ha, neden bir A dedik? Tabii ki bir ile iki arasındaki farktaysa bu enerji farkı bir A grubu diyoruz. iki ile üç arasındaysa iki A, üç ile dört arasındaysa üç A şeklinde ifade edeceğiz. Y için bakacak olursak ikinci enerji seviyesi ile üçüncü enerji seviyesi arasında bir sıçrama var. O zaman buraya iki A diyoruz. Ee, Z için bakarsak üç ve dört arasında görebiliriz. Bu kat oranını buraya da üç A diyoruz. Şimdi ben neyi buldum? Gruplarımı buldum. Ne demişti bize? Aynı periyotta. Yani bunlar aynı periyotta olacaklar. Şimdi aynı periyotta o zaman sıralayacak olursak X, Y ve Z biliyorsunuz gruplar soldan sağa doğru bir A'dan sekiz A'ya doğru gidecek. Ee, burada atom numarası da aynı zamanda soldan sağa doğru ne yapacak? Artacak. O zaman atom numarası en büyük olan Z, sonra Y, sonra X olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruya geçelim. Bir atomun bağ elektronlarını kendine çekme yeteneğinin ölçüsüne elektronegatiflik denir. Neymiş? Bağ elektronlarını kendine çekme yeteneği. Yani ne kadar güçlü çekiyorsa elektronegatifliği o kadar yüksek demek. X, Y ve Z halojen atomları arasındaki halat çekme oyununun sonuçları aşağıda verilmiştir. Bu oyunda halatı kendine doğru çekerek rakibini kesikli çizginin diğer tarafına geçiren oyuncu oyunu kazanır diyor. Buna göre X, Y ve Z halojenlerinin periyodik cetveldeki yerleri hangisi gibi olabilir? Şimdi baktığımızda X ile Y'ye, X ne yapmış? Y tarafından çekilmiş. Y daha güçlü çekmiş ve X'i ne yapmış? Halatın diğer tarafına geçirmiş. O zaman burada demek ki Y'nin çekme gücü daha fazla. Y büyüktür X diyebiliriz. Y ile Z'ye bakacak olursak burada da Z Y'yi daha güçlü çekmiş. O zaman demek ki Z'nin elektronegatifliği ne olacak? Y'den daha fazla olacak. Sıralayacak olursak o zaman Z büyüktür Y, Y büyüktür ne olacak? Pardon, şuraya şöyle yapalım. Y büyüktür ne olacak? X olacak. Şimdi periyodik cetvelde halojenler biliyorsunuz yedi A grupları. Elektronegatiflik ne yapıyordu? Aşağıdan yukarıya doğru artıyordu. Peki burada bir şey hatırlatalım. Elektron ilgisi. Elektron ilgisinde biliyorsunuz bir istisnamız vardı. Klor istisnası. Klorun elektron ilgisi flordan daha fazlaydı. Bunu da burada hatırlatmış olalım. Ancak elektronegatiflikte böyle bir istisna yok. Aşağıdan yukarıya doğru elektronegatiflik ne yapar? Artar. O zaman yerine yerleştirecek olursak Z en tepede olacak. Sonra Y, sonra X. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soruya geçelim.
Hava yastığının kaza anında şişmesini sağlayan tepkime denklemi aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre yirmi altı gram sodyum azit katısının harcanması ile oluşan azot gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar? Şimdi baktığımızda iki mol sodyum azit tepkimeye girdiğinde iki mol sodyum, üç mol ise azot gazı oluşuyor. Şimdi yirmi altı gramı biliyorsunuz oranlayamayız. Yani gram üzerinden oranlama yapamıyoruz. Mol üzerinden yapacağız. O zaman biz bu yirmi altı gramı ne yapabiliriz? Mole çevirebiliriz. Yani şu hataya sakın düşmeyelim. yirmi altı gram sodyum azit tepkimeye girdiğinde yirmi altı gram sodyum oluşur diyemeyiz arkadaşlar. Ee, burada mutlaka mole çevirmemiz gerekiyor. Peki nasıl mole çevireceğiz? Önce sodyum azitin mol kütlesini bulacağız. M bölü M A'dan da neyini bulacağız? Molünü bulacağız. Size zaten neyi vermiş? Bakın burada altta e, kütlelerini vermiş. Mol kütlelerini. E, bakalım sodyum kaç? yirmi üç artı kaç tane azotumuz var? üç çarpı on dört. Buradan sonucumuz kaç çıkar? E, kırk iki, yirmi üç, altmış beş gram bölü mol çıkar. Yani bizim bir mol sodyum azitimiz altmış beş grammış diyoruz. Peki formülü hatırlayalım. İsterseniz oran da kurabilirsiniz. bir molü bu kadarsa altmış beş gramsa yirmi altı gramı kaç moldür diyebilirsiniz. Ya da n eşittir M bölü M A'dan yapacak olursak yirmi altı gram benim elimdeki miktar. Mol kütlem altmış beş. Buradan da bölersek sıfır virgül dört mol ne yapar? Sodyum azit bulmuş oluruz. Peki eğer ben buraya sıfır virgül dört mol buldum. Yani sıfır virgül dört mol sodyum azitim tepkimeye girdiğinde sıfır virgül dört mol sodyum katısı oluşur. Bakın iki, iki, üç oran var. O zaman sıfır virgül altı molde ne oluşacak? Azot gazı oluşacak. Yani ikide üç oluşuyorsa şöyle e, matematikte zorlanan arkadaşlar için ikide üç oluşuyorsa sıfır virgül dörtte kaç oluşur diyoruz arkadaşlar. Ee, buradan sıfır virgül altı molü ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Şimdi bize azot gazı normal koşullarda kaç litre hacim kaplar diyor. E, biliyoruz ki ya da hatırlayalım. Gazlar normal koşullarda bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplar. Burada da sıfır virgül altı çarpı yirmi iki virgül dört litre dersek cevabımız ne olacak? on üç virgül kırk dört olmuş olacak. Yani kurduğumuz oran şu aslında. E şuraya isterseniz yazayım. bir mol yirmi iki virgül dört litre ise gazlar için söylüyoruz tabii ki bunu. E, sıfır virgül altı mol ne kadardır?
Yani kurduğumuz oran bu. Buradan cevabımız D şıkkı çıkıyor. Beşinci soruya geçiyoruz. Aşağıdaki zeytinden sabun yapımı sırasında gerçekleşen olaylar sırasıyla verilmiştir. Buna göre sabun yapımı sırasında gerçekleşen olaylardan hangileri kimyasal değişimdir? Şimdi kimyasal değişim demek bir bozulma olayı gerçekleşecek. Yani bir gaz çıkışı olacak, çürüme olabilir. Yani başka bir maddeye dönüşecek. Fizikselde ise maddeniz korunuyor. Yani başka bir şeye dönüşmüyor. Şimdi zeytin çekirdeklerinin çıkarılması. Zeytinin çekirdeğini çıkarttığınızda zeytin hala zeytin. Yani tadında herhangi bir değişiklik olmuyor. Sadece çekirdeğini çıkarmış oluyorsunuz. Bu tamamen fiziksel bir olay. Çekirdeği çıkarılan zeytinlerin ezilerek yağının çıkarılması. Yani presliyorsunuz. Zeytini preslediğinizde ne yapıyor? Yağını çıkarmış oluyorsunuz. Burada yine bir kimyasal reaksiyon yok. Yine fiziksel bir değişim. Oluşan zeytinyağı üzerine sodyum hidroksit ve su ilave edilmesi. Bakın sodyum hidroksit ve su ilave ettiğimizde artık burada bir reaksiyon gerçekleşecek. Bir kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Yeni maddeler oluşuyor. O yüzden de buna ne diyoruz? Kimyasal değişimdir diyoruz. Yani bir sabunlaşma başlamış oldu. Karışım kıvama geldikten sonra kalıplara dökülerek bir süre beklemeye alınması. Burada artık sabunu oluşturdunuz. Sadece sıvı halden katı hale geçmesini bekliyorsunuz. Yani e, donmasını bekliyorsunuz. Bu da yine fiziksel bir olaydır. Cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi altıncı soruya geçelim. Bakır kaplarda zamanla oluşan kireç tortularının giderilmesi için içerisinde kireç tortularının bulunduğu bakır kapların üzerine şekillerde belirtilen maddeler ilave ediliyor. Deney sonucunda birinci kaptaki kireç tortusunun dağıldığı. Birinci kapta kireç tortusu dağılıyormuş. İkinci kapta herhangi bir değişikliğin olmadığı. İkinci kapta herhangi bir değişiklik yok. Üçüncü kapta ise kireç tortusunun dağılmasının yanında, yani hem kireç tortumuz dağılacak, e, yanında bakır kabın aşındığı gözlemleniyor. Yani kapla da tepkimeye girecek. Bakın birinci kapta kapta herhangi bir değişiklik yok. İkide de yok. Yani sadece üçüncü kapta hem kireç hem de bakır kabımız ne yapacak? Tepkimeye girecek. Burada şunu hatırlayalım. Kireç dediğimiz madde bazik bir maddedir. Hatırlarsak bazik diyoruz. Burada bakır için de şunu söyleyelim. Yarı soy metal, yarı soy metal. Bunları not edelim çünkü soru çözerken bunlara ihtiyaç duyacağız. Şimdi yarı soy metallerini ifade ettik. Çünkü asit baz tepkimesi biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aktif bir metalse bu aktif metaller zayıf ya da güçlü asitlerle ne yaparlar? Tepkime verirler. Şimdi pasif metaller yarı soy metal ve soy metal olarak ayırıyoruz. Yarı soy metaller kimdi? Gümüş, civa ve bakır. Bunlar sadece oksijenli asitlerle, güçlü oksijenli asitlerle tepkime veriyorlar. Yani nitrik asit, sülfürik asit bunlarla tepkime veriyorlar.
Bir de amfoter metaller var. Amfoter metallerde asitlerle ve güçlü bazlarla tepkime veriyorlardı. Şimdi biz kaplarımıza baktığımızda şöyle, hatta bir taraftan şıklara da bakalım. Mesela birinci kapta şöyle biraz küçültelim. Birinci kapta kireçle tepkimeye girilmiş ancak kapla tepkimeye girilmemiş. Yani bu bir asit, ancak nasıl bir asit? Zayıf bir asit olabilir. E, baz zaten olamaz. Neden olamaz? Çünkü kireçle tepkime vermiş, biliyorsunuz asitle baz tepkime veriyor. Yani bazla baz ya da asitle asit tepkime vermez. O yüzden çamaşır suyu olanları direkt ne yapıyoruz? E, eliyoruz. Şöyle silelim çamaşır suyu. E, onun dışında kezzap. Kezzap neydi? Nitrik asit, yani H N O üç. E şimdi kezzap olsaydı kapla da tepkime girmesi gerekiyordu. O zaman kezzabı da ne yaptım? Eledim. Geriye ne kaldı? Sirke kaldı. Zayıf bir asit. Şimdi Y'ye baktığımızda Y'de ne kapla tepkime vermiş ne de kireçle tepkime vermiş. O zaman bu bazik bir madde olacak. Yani çamaşır suyu olacak. Aslında şık çıktı, A şıkkı, ama biz şimdi Z için de söyleyelim. E hem kapla hem de kireçle tepkime verdiğine göre bu kim olabilir? Oksijenli güçlü bir asit olabilir. Yani kezzap diyoruz. Cevabımız A şıkkı oluyor arkadaşlar. Yedinci ve son soruya geçiyoruz. Dış basıncın bir atmosfer olduğu ortamda benzen ve asetonun kaynama sıcaklıkları aşağıda verilmiştir. Benzen ve aseton ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi kaynama sıcaklığı büyük olan maddelerde moleküller arası çekim kuvveti daha fazladır arkadaşlar. Aynı zamanda kaynama noktası yüksek olan maddelerin buhar basıncı da daha düşük olacak. Yani aralarında ters orantı var. Kaynama noktası ile buhar basıncı arasında ters orantı var. Şimdi benzenin moleküller arası çekim kuvveti asetondan daha büyüktür diyor. Evet, benzenin kaynama noktası daha büyük olduğuna göre moleküller arası çekim kuvveti de ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. elli santigrat derecede benzenin buhar basıncı asetondan daha büyüktür diyor. Şimdi benzenin kaynama noktası yüksek, buhar basıncı daha düşük olacak. Asetonun kaynama noktası daha düşük, buhar basıncı daha yüksek olmalı. O yüzden iki yanlış. Aynı ortamda kaynamaları sırasında buhar basınçları eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar kaynama tanımını bilmemiz gerekiyor. Kaynama neydi? Sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu nokta, değil mi? O zaman şimdi bu maddeler aynı ortamda kaynıyorlarsa kaynama esnasında hepsinin buhar basıncı dış basınca eşit olur. Aynı zamanda hepsinin buhar basıncı da birbirine eşit olmuş olur. Yani aynı ortamda kaynamakta olan tüm sıvıların buhar basıncı birbirine eşittir. O yüzden bu da doğru cevabımız C şıkkı olacak. Şu üçüncü önergeyi özellikle yıldızlıyorum çünkü çokça karşınıza çıkar. Ee, unutmayalım arkadaşlar, aynı ortamda kaynayan tüm sıvıların kaynama sırasında buhar basınçları birbirine eşittir. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.